Şimdi Trevor'ı arayacağım. Nerede bu Trevor? <laughs> Trevor'ı kaçıracağım. Seni gerizekalı Trevor. Nerede? Aa, bulmuştum. Dur, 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 dur. Dur, dur. Nerede bu Trevor? Ha? Alo, siz kimsiniz? Gelin. Bana konum at Trevor. Benim adımı nereden biliyorsun? Sen kimsin lan? Allah Allah. Lan lan dur. Ne yaptı ki bu? Ya bir şeyler konuştu da. Neyse. Aa, konum atmış. Lan. <laughs> Diyemedim de neyse. İzleyelim ya. Aa, bu Selami. Freddy'nin arkadaşı ya. Selami. Aa, dur dur dur. Freddy'nin arkadaşı ya. Selami. Selami ne yapıyor ya? Bir şeyler yapıyor Selami. Neyse. Vurdum biraz. Umarım peşime polisler düşmüştür. Selami'ye vurdum çünkü. Neyse. Lan yürüsene kadın. Allah Allah. Neyse. Polisler ama oy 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 dur dur. Dur, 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 dur. Polis mi? Hayır. Hayır, tamam, kaçabiliriz. Trevor nerede ya? Trevor nerede? Ha, tamam, Trevor yerindeymiş. Yürü git lan. Ben Trevor'ı alacağım. Ezik Trevor. Nerede bu Trevor? Ezik Trevor. Ha, geldik. Gel lan buraya. Gel gel. Siz kimsiniz acaba? Gel gel, otur otur. <laughs> Niye gülüyorsunuz? Siz kimsiniz ya? Allah Allah. Dur, gel gel gel. Lan gelin. Siz kimsiniz ya? Bismillah. Dur dur dur. <laughs> Niye gülüyorsunuz? Dur dur dur.
Gel buraya. Nereye götürüyorsunuz beni efendim? Gel gel. Gel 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 buraya. Ne yapıyorsun be? Orangutini. Dur dur dur. Binme sen. Sen niye biliyorsun? Tamam. Binmeyeyim. Lan binme diyorum. Lan. Ya kankam ya. Ya gel buraya, gizli mesele var. Ne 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 ne? Ne kardeşim? Sizin gizli mesele okumayı özledim de sen kim olduğunu bilmiyordum. Tamam tamam. Ne yapıyorsun be, tövbe tövbe. Adam. Akşam spikliğimi vermiyorum vermiyorsun ha. Değil mi? Ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Hayır. Aa! Lan! Kurtarın beni. Lan. Ne yapıyorsun be? Allah Allah. Lan! Gel buraya. <laughs> Kaçma kaçma, gel buraya Tibir. Gel buraya. Olamaz, polisler geldi. Aa! Tibir çok artık geç. Hayır, polisler peşimde. Gitmeliyim. Hayır. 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 Ah, gitmeliyim. Kaç hemen kaç. Ah be. Geldim be. Oy be. Ah, biraz işim ya. Ah, saçımı da düzelttim. Ah, neyse. Dur, birisi mesaj atmış. Kim bu lan? Allah Allah. Ha? Dur lan. Biraz bir şey söyleyeyim. Fred'den bir şey yaptı. Ne diyor? Ses kayıt atmış. Trevor'ın başı da dostum. Birisi çaldı, onu öldürdü Michael. Ne? Dur ben de ses kayıt atayım. Ne derdi olmuş lan? Kim o? O kim çaldı onu? Bilmiyorum. Birisi almış işte onu. Hemen onu kurtarmalıyız. Tamam tamam. Ama ben seninle gelmek istemiyorum. Çünkü geçen de beni ezdin. Seni ezmemiştim. Ben seni ezememiştim. Anlıyor musun? Ya yürü git ya. Tamam, Trevor başı dertteymiş. Tamam. Biz hemen yaparız ara. Dur Trevor'ı arayayım.
Hayır be, Tebr nerede? Tebr nerede? Tebr. Tebr lazım. Aha, Tebr. Umarım açar ya. Tebr, sen şey mi almış? Kurtar beni! Mafya var benim arkamda. Beni arayacak. Dur. Büyük bir mafya beni yapamaz. Tamam, kurtar lütfen. Tamam. Nerede bu? Tamam. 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 Tamam, gidelim evet. Evet, gidelim. Tamam, gidebiliriz şimdi. Nerede ya bu? Tibber. Tibber, Tibber, Tibber. Tamam. Nerede bu? Nerede? Nerede? Tibber nerede ya acaba? Allah Allah, Tibber. Tamam. Tibber nerede? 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 Başı çok dertte. Gazı bas ya, Allah Allah. Çok dertte başı. Tibber! Neredesin? Ha? Lan biz kadını bak. Nerede ya? Tibber! Ay yürü be kadın. Gel gel gel. Çabuk. Çabuk gel gel. Lütfen. Gel. Michael, Michael. Sana diyeceğim şey var. Beni soruyordu. Ha? Orada. O gelecek. Hayır. Orada mı? Dağlarda, dağlarda gördüm gördüm. Telefonumda baktım. Koş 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 koş. Bu ne lan böyle bir neyse. Koş koş koş. Allah belanı. Koş. Kim yaptı bunu? Lütfen. Lütfen beni kurtar. Lütfen. Tamam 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 dostum, tamam kurtarıyorum. Elimden geldikçe kurtarıyorum seni. Ben kurtar beni. O benim aklım çalışıyor. Dur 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 dur, hemen gel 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 gel. Kimmiş onu gösterelim şimdi. Allah Allah. Bizim beyefendiler ha. Ya bu delidir ne ya? Oğlum adamın neyini çıkarttın, ne yaptın? Öyle bakalım la.
Allah Allah, beni vur. Oğlum o. Oy. Oğlum tekerleği kopmuş lan. Oha, nasıl çarptın lan kanka? Oğlum ben ne yaptım? Havaya uçtu. Oha. Oha ya. Biz ne yaptık oğlum? Tekerleği. Neyse ya, biz büyük mafyayız sonuçta. Aynen ya. Neyse gel, boş ver. Tamam, arabamı ver. Tamam, gidelim. Benim bir yere koysana ya abi. Tamam. Ben seni nereye koyacağımı biliyorum nereye. Nereye koyayım? Bak Los Angeles'a koy. Ben giderim. Tamam. Los Angeles'a biraz dümdüz git. Dümdüz dümdüz git. Git. Tamam. Tamam bakayım. Heh. Şimdi oradan sağa dön. Tamam, döndüm. Tamam. Heh. Şuradan git. Tamam, dümdüz ilerle. Dümdüz. Evet. Evet. Ha, şimdi sağa dön. Tamam, dönüyorum. Sağ sol neyse. Faylarda gidiyoruz ha. Baktınız oğlum, ne yapıyorsun? Neyse neyse, faylarda yavaş çıkma. Buradan dümdüz git. Heh. Dümdüz dümdüz. Tamam, şöyle dönelim. Tamam, git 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 git. Faylarda dön. Heh, şimdi buraya dön. Buraya mı? Aynen aynen. Dön dön dön, dümdüz git. Düz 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 düz. Berdincinin olduğun yerde mi? Evet ya, biz saçma yani. Tamam. İn hadi hadi hadi. Tamam, bay bay abicim, bay bay. Oğlum binmesene. Tamam. Buraya mı? Aynen öyle, buraya koy. Tamam, bay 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 bay. Bay bay. Oğlum ne biliyorsun? Şakasına yaptım ya. Heh. Neyse ben gideyim şimdi. Tamam. Ah. Gidelim. Tamam, Trevor'da koyduğumuza göre gidebiliriz. Tamam. Tamam. Tamam, gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Lan yürü. Allah Allah. Yürü. Allah. Ya ne oldu ya? Of, küfür etti. Neyse ben dümdüz gideyim ya. Ah ya. Of ya, bu şimdi Trevor kaçırdı ya. Bu Michael'ı arayayım ya. Michael nerede? Michael. Michael götüreyim, orada biraz evimizde sohbet ederiz.
Michael, ne haber, ne haber? Ne oldu lan? Sen beni peşinden gelmiyorsun. Lan gelse tamam tamam hadi konu tamam açayım ya. Tamam. Tamam, konumu attı sana. Aynen atmış. Tamam. Gidelim. Yani biz buraya gidelim ya. Tamam. İndik, gidelim. Hadi hadi. Tamam. Gidelim motosikletimle. Lan çekil ya, Allah Allah. Gerizekalı mı ne ya? Adam gerizekalı. Ya bizim mahalle Five'dan nasıl bir şeymiş be. Köy yine ne insanlar varmış ya. Allah Allah. Bir köy dedik böyle bizim köy işte. Çok güzel yani. Değil mi? Bizim köyümüzün insanlar niye böyle ya? Neyse. Gidelim. Allah Allah. Bizim köyde böyle biraz agresif insanlar var. Tamam, gidelim. Bu arada yakında ev dikileceklerdi. Bilmiyorum hangi. Ah, Los Angeles'a geldik. Tamam. Köyümüzden çıkış yaptık. Ya Michael Five'da yakın bir yerlerde. Hadi bu Michael kestirmeden gidelim. Kim oraya giden? Şöyle böyle böyle. Tamam, şöyle buradan gideriz. Allah! Evindeymiş ya. Ya kazanı çekiyor. Ne be? Allah Allah. Michael. Tamam, Michael burada olmalı. Michael. Gel gel gel. Tamam tamam geliyorum, dur orada. O saçını düzeltmişsin ya. Ya düzelttim de. Ya sonrasında kel yapacağım yine. Biraz böyle insanlar ona biraz gülüyordu da bir günlüğüne böyle yapayım dedim. Lan niye gülüyorlar ya? Bilmiyorum işte, kerizler. Ya dur kaskını tak. Kaskını tamam taktım. Hadi gidelim. Gel. Ya beni niye ezdin? Ya intikam için beni de ezmişsin. Oğlum sen o zaman niye abuk sabuk konuşuyordun ya, Allah Allah. Deli misin ya? Ya intikam işte. Neyse. Konuşacağımız bazı şeyler var. Eve gidelim konuşuruz, tamam.
Ne konuşacağız ya? Evde söyleyelim görürsün ya. Şimdi gidelim biz. Konuşacağımız bazı şeyler var. Evet. Sonrasında eve göndereceğim beni değil mi? Aynen. Tamam. Hadi gidelim. Tamam, şuradan şöyle. Böyle. Şöyle. Tamam. Evi gidelim şimdi. Hayvan köyümüzde ne güzelmiş ya. Evet ya, köyün başkanı zaten benim. Aynen, nasıl yapmışsın ya bu köyü? Güzel köy değil mi? Aynen aynen ya. Tabii ki de başkanı benim köyüm yaparım. Ay. Hem mafyasın hem başkanısın. Nasıl oluyor bu? İşte bende iki meslek var. Öyle işte. Evin ne burada? Of, dur dur. Oradan sağa döneceğiz. Oradan sağa. Ya biz yanlış yoldan gelmişiz ya. Şimdi buradan geçiş yapalım. Ne oldu? Hoppa. Tamam arkadaşlar, şöyle gidelim. Geldik. Ah be. Gelelim. Ne konuşacağız şimdi? Gel gel gel. İçeriye buyur. Gelsene. Ah, oy ne güzel burası. Gel gel ya. Sen boş ver, boş ver. Kaskı içeri attım biraz, neyse. Gel orada şimdi böyle oturalım. Evet. Konuşacağım şey. Onun kaskını çıkarsana. Çıkartamıyorsun. Biz bu Table var ya, evet. Bu mafyadan kurtuldu mu ya? Evet, kurtardık kurtardık. Mafya değil de o bizim düşmanımız, bilmiyorum şimdi işte artık. Tamam. Bu şey ne oldu şimdi? Ha, ben onu kurtardım gittim evet. Onu koydum ya, şimdi kendisi evine gider sana yani böyle gönderdim abicim. Tamam o zaman şey yapalım ya biz. Şimdi bu mafyayı biz bulalım ya, tamam mı? Tamam, yolculuğu buluruz yani, tamam. Tamam, tamam yani buluruz yani, değil mi? Oh, bu kim ya, Allah Allah. Böyle maskeli koru kafa takmış sana. Teo. Teo şey olmuş değil mi? Onu öldürürüz ya. Tamam yarın. Hatta şimdi öldürelim mi?
Ya tamam. Yani yarın öldürürüz onu. Tamam mı? Tamam. Gel buraya bir tane otur ya. Biraz konuşalım. Ya kanka bu adam kim? Bilmiyorum. Ya ne arabayla geliyor oğlum bu? Tiyabr demişti ki siyah. Bilmiyorum. Aradım onu. Dedi ki siyah arabayla gelmiş. Tamam Michael. Peki ya bu adamı şimdi bana mı benziyordu yoksa? Yoksa GTA 6'dan mı gelmiş? GTA 4'ten karakteri mi? Bu kim ya Allah Allah? Benim ikizim mi? Ne bu bunun ne? Ne? GTA 6'da mı? Yoksa GTA değil mi? GTA San Andreas'ta şey vardı ya, Switch vardı ya, adı neydi? Neyse boş ver. O mu? Allah Allah, o kim ya? O kim? Bulamıyorum ben. O Switch vardı ya GTA San Andreas'taki. O adam mı? Lan ben ne bileyim Allah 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 ne bileyim ya. Ya kanka bu kim ya, kim kim? Bilmiyorum ya. Bak GTA San Andreas şey benziyordu. Bilmiyorum böyle kuru kafa. Neydi de ona benziyordu. Arayıp sormuştum diye burada. Of ya. Bu bizden ne istiyor? Ne ne ne? Neyse gel. Ya koysana ya bir tane. Oğlum orada kaldım mı ya? Dur dur, sen kapıyı açamazsın. Gel gel. Neredesin? Kanka. Kanka gelsene. Kanka nereye gitti? Gel burada burada. Tamam gel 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 git git gel. Oğlum gelsene. Heh, gel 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 kapı kal. Bak dur dur. Tamam. Dur geç. Tamam kanka ben işte. Tamam gel. Şimdi seni evine bırakayım tamam. Yarın konuşuruz ya şimdi. Akşam oldu zaten evet. Gel gidelim. Tamam. Of. Sonra bir zaman öldürürüz hemen yarın evet öldürürüz. Benim yani öldürürüz. Tamam gidelim o zaman. Tamam gidelim o zaman. Hadi. Lan dur biraz şey yap. Tamam tamam tamam. Gideriz.